Cumhurbaşkanlığı geçtiğimiz dakikalarda bir bilgilendirme yaptı ve düşen uçağın Rus uçağı olduğunu teyit etti. Ancak bu şu anlama gelmiyor. Rus Hava Kuvvetleri'nin envanterinde olup olmadığına dair bir bilgi değil bu. Hem Suriye'de hem de Rus tarafında bu uçağın var olduğu biliniyor. Dolayısıyla uçağın milliyetine dair bir açıklama değil Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı açıklama. Saray kaynakları Suriye sınırında düşürülen uçakla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz dakikalarda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'la da bir görüşme yaptığını belirtti. Birkaç görüşmesinin daha olacağını belirtti saray kaynakları, ancak bunun kimler olduğuna dair de detay vermedi. Aynı şekilde Başbakan Davutoğlu'yla da zaten kabine listesini saat on birde konuşacaktı Cumhurbaşkanı. Bu görüşmede Suriye sınırında düşürülen uçağın da olacağı kuşkusuz. Bu Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı açıklamada da var. Önümüzdeki dakikalarda Başbakan Ahmet Davutoğlu'yla bu konuya ilişkin bir görüşme de yapacaktır Cumhurbaşkanı şeklinde bir not da geldi saraydan. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Düşürülen uçak bir Rus uçağı, ancak uçağın milliyetine dair bir açıklama değil bu. Çünkü hem Suriye envanterinde hem de Rus envanterinde hem de farklı ülkelerin envanterinde S U yirmi dört tipi uçağın olduğunu belirtiyor Cumhurbaşkanlığı. Düşürülen uçağın milliyeti söz konusu değil burada. Sadece Rus yapımı bir uçak olduğuna dair vurgu var Cumhurbaşkanlığından.